Boldenon, testosteronun değiştirilmiş bir türevidir ve androjenik anabolik steroidler sınıfına girer. Boldenon andesinat uzun etkili bir esterdir ve vücutta yavaş salınır. Etkisi üç dört hafta sürebilir. Boldenon anabolik oranı yüz, androjenik oranı ise ellidir. Bu kas yapıcı etkilerinin güçlü, androjenik etkilerinin ise daha hafif olduğunu gösterir. Boldenon kas kütlesini arttırmada etkili bir steroiddir. Kas kütlesi artışı genellikle yavaş ve kalıcıdır. Sporcular boldenonu güç ve dayanıklılık, dayanıklılıklarını arttırmak için kullanırlar. Bu uzun süreli ve zorlu antrenmanları daha verimli hale getirir. Boldenon vücutta azot retansiyonunu arttırır. Bu kasların daha fazla protein tutmasını ve dolayısıyla kas büyümesini destekler. Yani boldenon protein sentezini arttırır. Kırmızı kan hücresi üretimini arttırır. Bu kaslara daha fazla oksijen taşınmasını sağlar, dayanıklılığı ve performansı arttırır. Fiziksel yan etkileri arasında akne ve yağlı cilt oluşumu, genetik yatkınlığı olan bireylerde saç dökülmesi, kadınlarda ses kalınlaşması, vücut kıllarında artış gibi virilizasyon belirtileri, minimal de olsa karaciğer toksisitesi ve iyi kolesterol değerlerinde düşüş, kötü kolesterol değerlerinde yükseliş durumları yer alır. Psikolojik yan etkiler olarak ise bazı kullanıcılarda görülen agresyon hali, hormon dengesizlikleri sebebiyle ruh hali dalgalanmaları sayılabilir. Bazı kişilerde kullanım sonrası anksiyete ve depresyon da görülmüştür.